Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için sevilen oyuncularımız Burcu Özberk ve İlhan Şen'in en güzel karelerini sizler için hazırladık. Onlar severek izlediğimiz Aşk Mantık İntikam dizisinde başrollerde Esra ve Ozan karakterlerine hayat veriyorlar. Herkes gibi biz de onları birbirine yakıştırıyoruz. İlhan Şen ve Burcu Özberk'in en güzel ve en romantik fotolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.